Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok nefis domates çorbası tarifi paylaşacağım.
Hazırlanışına geçiyoruz. Bir adet soğanın baş kısmını kesiyorum ve ortadan ikiye bölüyorum. Bu şekilde kabuklarını daha rahat çıkartıyorum. Yemeklik olacak şekilde doğruyorum. <clears throat> Tencereye yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Bir adet doğramış olduğum soğanı ekliyorum. Soğanın kokusu çıkana kadar kavuracağız. Soğanın kokusu çıkmaya başladı ve yumuşadı. İki diş sarımsağı küçük küçük doğradım. Şimdi ekliyorum. Bir buçuk yemek kaşığı un ekliyorum. Unla birlikte de bir iki dakika kavuracağız. Karıştırıyorum. beş adet domatesin kabuklarını soyduktan sonra rondodan geçirdim. Şimdi ekliyorum. Rendeleyebilirsiniz. Karıştırıyorum. iki çay kaşığı tuz ekliyorum. bir çay kaşığı pul biber. bir çay kaşığı da nane ekliyorum. Tuz ve baharatı siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Karıştırıyorum. Kettle'a iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla beş su bardağı su koydum ve kaynattım. Şimdi ekliyorum tencereye. Karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra on on beş dakika kaynatacağız. En son üzerine yarım çay bardağı süt ekliyorum. bir iki dakika daha kaynatacağız. Artık ocağı kapatıyorum. Çorbayı blenderdan geçiriyorum. Çorba kasesini tencereye yaklaştırıyorum. Tam ağzına yaklaştırdım. Kepçe ile koyuyorum çorbayı.
Domates çorbası hazır. Biz üzerine rendelenmiş kaşar peynir serperek servis ettik. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Tariflerimi deneyenler yorumlarını bizimle paylaşırsa çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.